Evet.
İlk rüyayla.
Buyurun.
Rüyamda annem bana yeşil büyük bir sandık ve anahtar verdi. Ee, sey- seyircimiz bunu şöyle yorumlamış ve büyüğüne yorumlatmış. Sen evleneceksin demiş hayırlısı, hayırlısıyla.
Hı.
Hakikaten evlenecek miyim diyor. Yorumladığı gibi mi rüyam?
Büyüklerinin kendisi için yapmış olduğu bir duanın kabul oluşu. Fakat bekar olan insan için gelecek olan talihlinin hayırlı olduğunu gösteriyor.
İnşallah.
Evet, gelecek olan talihlinin, talip olan kişinin aslında hayırlı birilerinin geleceğini ve bu işin sonuçlanacağını göstermiş.
Yine bu böyle şöyle ders niteliğinde olsun.
Evet.
Diyoruz ya her zaman sizi yanımızda bulamıyoruz. Bize anlatın mesela.
Evet.
Yeşil bir sandık görmek, anahtar görmek ne demek?
Yeşil her zaman için duanın kabul oluşudur.
Murat mıdır?
Murattır ama duanın kabul oluşudur. Yapmış olduğunuz duanın neticesinde Allah izin verirse kavuşacağınız noktaları size söyler. Ama murat olması beyazla alakalıdır. Beyazla alakalıdır.
Hı.
Fakat diyelim ki beyazla siyahı gördük. Önce beyazı görürsek sonra siyahı görürsek bir muradınız olacak ama siyah olması ne olacak? Başka bir yorum olsa diyecekler ki işte kötü bir şeydir, değil mi? Aslında siyahın sonradan olması tez zamanda tez vakitte bu muradının gerçekleşeceğini gösterir.